Tekrardan hoş geldiniz. Bu konumuzda da sinir sistemi hastalıklarını işleyeceğiz. Multiple skleroz derse ya da MS, Ms hastalığımız yani MS diye okunacak. Merkezi sinir sistemindeki gençler nöronların miyelin kılıflarının tahrip olması olayıdır. Miyelin kılıf tahrip olduğu için iletim yavaşlayacak haliyle. Otoimmün bir hastalıktır gençler. Görme, konuşma bozukluğu, kaslarda güçsüzlük, el ayaklarda karıncalama gözlenebilir MS hastalığında. Siyatik derse omurilikten çıkan ve vücudumuzun en uzun aksonuna sahip siniridir gençler. İşte bel fıtığı gibi nedenlerle sinirlerin sıkışması, sinir boyunca kasıktan ayağa kadar ağrıların yayılmasına yol açar. Bakın ağır kaldırmayın ya da bir kaldırma prensibi vardır. Belden direkt eğildiğiniz zaman, kaldırdığınız zaman sıkıntı. Bele verirseniz ağırlığı gider. Ağırlık bacaklara verilmesi lazım. Ne yapacaksın? Diz pozisyonuna çökeceksin. Malzemeyi ya da ürünü kaldıracaksın ağırlığı. O şekilde kalkacaksın ki ağırlık dize verilsin. Yani ağırlığı siz bele verirseniz sıkıntı. Bel fıtığı yaşarsınız. O yüzden ben gencim, ben yaparım, ben şöyleyim, ben böyleyim diye her şeye de atlamayın. Bel fıtığı gözlenebilir gençler. Belinizde ciddi hasarlar oluşabilir. Kendinizin kıymetini bilin. Epilepsi sara, beyin hücrelerinin elektrokimyasal boşalma yapması sonucunda beyin fonksiyonlarının aksamasıdır. Nöbetlere yol açabilir gençler. Nöbet sırasında titreme, bilinç kaybı, ağızdan köpük gelmesi görülebilir. Şimdi epilepsi sara hastalığı şu. Bakın şu an sağlıklısınız diye ertesi gün ya da bir saat ya da bir dakika sonra sağlıklı olacağımızın hiçbir garantisi yok. Hiçbirimizin garantisi yok. O yüzden hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Sinir, stres, bunalım, travmalar hastalıklara yol açabilir. Bir öğrencimin babası mesela işte ortakları varmış, batmışlar, şöyle de böyle de dolandırmışlar. Çocuk şey dedi, hocam bir hafta babam uyumadı. Sonra işte adam oturmaya başlıyor, işte geceleri kalkmıyor, bilmem ne yapıyor, işte düzen yok, uyku düzeni, yeme düzeni yok. Bir bakıyor nöbetle başlıyor bu olay. Şimdi sara hastası. Ya da bir öğrencim vardı, kulakları çınlasın, onu çok severim. Bengüsü'ydü ismi. Nöbet geçireceği zaman mesela heyecanlandığı zaman nöbet geçirmişti. İlk tanışma dersimizde nöbet geçirmişti. Umarım şu an çok sağlıklıdır. Her şey yoluna girmiştir hayatında. Çok zekiydi. Hani şu sınava girip yapabilse tıp kazanabilecek kapasitede. Ama nöbet geçirdikten sonra her şeyi unutuyorsun. O yüzden nöbet geçirme olaylarında gençler, bireyler başlarını çarpmasınlar. Yani bunlar iç kanama geçirebilirler, tehlikeli, ya da dil ters döner, solunum tıkanabilir. Yani böyle birileri varsa çevrenizde yani nöbet geçirirken tutun, oturtturun, yani darbe almasınlar. Ya herkese şifa diliyorum inşallah Rabbim herkese şifa versin bütün hastalara.
Parkinson derse gençler dopamin nöronlarda üretilmemesi durumudur. Uyarılar işte tam olarak iletilmiyor artık burada. Kademeli olarak ilerleyen bir hastalık bu. Kas titremesi, denge bozukluğu veya hareket edememe görülebilir. İlaçla etkisi dopamin Parkinson'un azaltılabilir. Bu bireylerde kamburu çıkmış, küçük adımlarla yürürler. Trafikte böyle kambur veya minik minik adımlarla hareket eden birilerini görürseniz yavaşlayın. Çünkü onlar koşamazlar, hızlı geçemezler Parkinson hastaları. Alzheimer derse gençler bir çeşit bunama çeşididir. Nöron arasındaki protein birikimi sonucunda oluşacak. Hafıza kaybı, işte bunama, zihinsel sıkıntılar görülebilir. Bulunmuş bir tedavisi yoktur. Menenjit, beyin zarımız vardı hatırlayın. Meninges beyin zarları olarak adlandırılıyordu. Bakteriyel veya virütik olarak enfeksiyon sonucunda gençler beyin zarlarının iltihaplanması olarak adlandırılır. Ateş, iştahsızlık, baş ağrısı, halsizlik görülebilir. Tedavi edilmezse işitme kaybı, beyin hasarı veya ölümle sonuçlanabilir. Çocuk felci derse poliovirüs dediğimiz virüsün omurilik sinirlerini tahrip etmesi sonucunda oluşuyor. Organ felçlerine yol açabilir. Bulaşıcı bir hastalıktır çocuk felci bakın. Aşı ile önlenebilir. Kuduz hayvanların tükürük salgısından yayılan bir virüstür gençler. Ortaya çıkar ve bulaşıcıdır yine. Şimdi gençler kuduz virüsü zaten virüs deriden giriyor önce. Çizgili kasları hakimiyet altına alıyor. Çevresel sinir sistemi oradan da hızla beyne ulaşıyor. Halsizlik, huzursuzluk, ateş ve hidrofobi yani su içememe, su korkusu oluşur. Tamam mı? Kuduz olan birisi su içemez. Ki su içerken zaten boğulup ölürler. Kuduz olan kişi diyelim köpekten, hayvandan bulaştı o virüs size. Kişi tedavi edilmezse köpek gibi havlayabilir, köpek gibi hareket edebilir. İşte köpek gibi yürüyebilir, ağzından tükürük salgısı geçebilir. Ve kuduz olan kişi size ısırmasıyla ya da o tükürük salgısıyla size de bulaştırabilir. Bulaş çok hızlı yayılır zaten. O yüzden kuduz varsa, yani çevrenizde öyle bir ihtimal, yani kedi, köpek ısırması, tırmalaması gibi durumlarda mutlaka kuduz aşısını vurun. Tehlikeli bakın. Bağışıklık sisteminin gençler vücut dokularına saldırması sonucu görülen hastalıklara otoimmün hastalık adı verilir. MS, epilepsi, Parkinson, Alzheimer hastalıkları sinir sistemi bozuklukları sonucu oluşurken menenjit, kuduz, çocuk felci ya da virüs bakteriyeldir. Yani bunların hepsi dışarıdan bakteri veya virüs yoluyla bulaşan hastalıklara örnek olarak verilir. Kendinize çok iyi bakın gençler. Hastalıklarımız da bu kadar. Sizleri seviyorum. Başarı sizlerle olsun. Abone olmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle.